Serdar Arseven, Ortalığı karıştırma Eğitim Bir Sen. Genel Başkan Ahmet Gündoğdu çok radikal çıkışlar yapıyor. Epeyce vakittir böyle. Katsayı haksızlığının giderilmesi için o kadar ısrarlı olmasının manası yoktu. Her zamankinden fazla birlik ve beraberliğe ihtiyaç duyduğumuz böylesine hassas bir dönemde laikçi, mezhepçi, bölücü, dalaverici çevreleri kızdıracak, fincancı katırlarını ürkütecek hareketler çekmek bunu yapana da bir şey kazandırmazdı. Kamuda başörtüsü özgürlüğü için 12 milyon katılımlı imza kampanyaları düzenlemek düpedüz kışkırtıcılıktı. Kutuplaştırmayı artıracak, zinde güçlerin kaygılarını tırmandıracak çıkışlar yapmak son derece yanlıştı. Türkiye bunlara henüz hazır değildi. Bu işler zamanla çözülürdü. Çözülmese de vatan sağ olsundu. Yıllar yılı bunları yedirdiler bize. Kulaklarınız çınlasın. Dün aniden hastaneye kaldırılan pek möhterem Çoban Sülü. Şimdilerde duymaktayım ki bazı AK Partililer de sağda solda Eğitim Bir Sen'e yüklenmekteler. Son Milli Eğitim Şurası'nın gündemine taşıdığı tekliflerden dolayı harici ve dahili odakların yaylım ateşi altında Eğitim Bir Sen. Yine o muhabbet. Böylesine hassas bir dönemde ne lüzumu vardı ki muhabbeti. Abiler, özgürlükler beklemez. Yapmayınız. Derin ve de şirret sol, şöyle bir yüklendi diye hemen yelkenleri indirmeyiniz. Dikleşmeden dik durmanın simgesi haline gelen büyük dava adamı Recep Tayyip Erdoğan'a layık olmaya çalışınız. Lütfen kendiniz olunuz. Lütfen muhafazakarlaşmayınız. Mesaj ilgili yerlere gitmiştir eminim. Eğitim Bir Sen taraflarına yapmayın etmeyin diyen kardeşlerimiz bu kardeşlerinin uyarısına kulak verecektir. Onlar beni çok iyi bilir. Ben de onları. Hürmetlerimle. Ne istediler ki? Milli Eğitim Şurası'nda milletin gönlündeki talepleri gündeme getiren Eğitim Bir Sen Genel Başkanı Ahmet Gündoğdu ve ekibini tebrik etmek gerek. Teklifleri, talepleri açık. Diyorlar ki küçük çocuklara da din kültürü ve ahlak bilgisi verilsin. Bunun nesi kötü? Varsın kötü bulan kötü desin. Bizim için yetmez ama evet. Onların dediği dayattığı olmayacak. Bu aziz milletin dediği ve dayattığı olacak. Çocuklarımıza içki servisine son. Şu hale bak. Bazı liselerimizde çocuklarımıza içki servisi öğretiliyor. İçki nasıl hazırlanır, kokteyl nasıl yapılır, içki nasıl sunulur? Çocuklarımızdan bir bölümüne bunların eğitimi veriliyor ve tabii o çocuklarımızdan hazırladıkları alkolü tatmaları da isteniyor. Çocuğun sigara alması yasak, alkol alması mecburi. Eğitim Bir Sen buna karşı çıkmış da hata mı yapmış? Karma eğitim meselesi. Eğitim Bir Sen diyor ki karma eğitim mecburiyeti kaldırılmalı. Birileri de diyor ki aa kaldırılmamalı. Bunu diyenlerden biri de Türkçü Eğitim Sendikası'nın başkanı. Çıkmış bilmem ne TV'ye bağırıyor. Bunlar var ya bunlar hepsi Atatürk karşıtı.
Karma eğitim eşittir Atatürk, öyle mi? Ne münasebet? Atatürk karma okullarda mı okudu? Karma okullarda okumaması onun için bir eksiklik mi oldu? Sizin gibi sağ Kemalistler 70 yıl boyunca kız liseleri, erkek liseleri vardı da kızlar ve erkekler ayrıydı da ne oldu? Halide Edip Adıvar kız lisesinde okuyan kız çocukları yobaz mı oldu? Eğitim Bir Sen hem kız okulu olsun hem erkek okulu olsun hem de kızlı erkekli okullar olsun diyor. Dayatmaya son, ne var bunda? Eğitim Bir Sen yeni Türkiye'ye giden yolda çok önemli adımlara öncülük ediyor. Helal. Durmak yok, yola devam. Serdar Arseven, Yeni Akit.